Kimsin bir seninle evlenecek?
Onu çok seviyorum da. Ne var? Ne oldu? Gulyabani.
Gulyabani yoktur.
Vardır.
Vardır. Korkacak bir şey yoktur. Korkma süt oğlan.
Korkmuyorum ama geliyor.
Geliyor. Gelebilir süt oğlan. Seni çok seviyorum süt oğlan.
Babamı?
Asıl babanı severdim. Geliyor.
Geliyor. Evet, geliyor.
Korkacak bir şey yok.
Korkma.
Bak ben korkuyorum.
Ben de korkmuyorum. Korkma.
Geliyor.
Sakın korkma bak. Ben korkuyor muyum?